Evet. Ayıya sırtını değil, neydi? Neydi Hacı Cavcav?
Neydi?
Hacı Cavcav sana soruyorum.
Efendim?
Sana sordu soruyor, bilemedin koruyor. Allah'ım koruyor.
Hacı Cavcav.
Efendim Karagöz'üm.
Bak.
Sen de Hacı Cavcav.
Hacı Cavcav. Bu küçükken damdan düşmedi değil mi?
Bence düşmüş.
Düşmüş. Ben mi sen mi o mu?
Vallahi hepimiz düşmüşüz.
Heh.
Seni camdan düştü diyorlar.
Doğrudur, o doğrudur.
Nasıl kırdın camı da düştün?
Küçükken ben eşekten düşmüşüm.
Beşikten.
Evet, eşek diyorum, bana niye bakıyorsun?
Eşek gibine bakıyorsun.
Bana bakma, eşek deyince bana bakma.
At mı tepti?
<laughs> Ya diyorum ki mübarek.
Hani senin kuyruğun varmıştı.
Benim papağan et, nerede? Hani nerede? Nerede anam, kuyruk nerede?
Çalmışlar, çalmışlar.
Heh, çalmışlar mı? Yapma ya, kuyruk gitmiş desene.
Ya.
Ayakta uyuyorsunuz, haberiniz mi var?
Hacı Cavcav, ver şu giriş müziğini, ver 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 ver. Çocuklar, şöyle bir Hacı Cavcav'ın müziğini çalalım mı? Heh.